Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Parisli kadınların çok tercih ettiği makyaj teknikleriyle makyaj yapacağız. En çok sevdikleri renklerle makyaj yapacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk olarak yüzümü nemlendirme ile başlayacağım. Bu Estee Lauder'ın Advanced Night Micro Cleansing Foam'ini kullanacağım. Yüzümü güzelce neme hapsediyorum. Daha sonra yüzüm için The Ordinary'den Azelaic Acid yüzde on nemlendiricisini kullanacağım. Yine The Ordinary markasının bu Caffeine Solution yüzde beş etkili olan göz serumunu uygulayacağım. Hemen ardından bir göz nemlendiricisi uygulayacağım. Estee Lauder'ın Advanced Night Repair Eye kremini uygulayacağım. Nemlendiriciden sonra yüzüme bir primer uygulayacağım. Uygulayacağım primer da benim son zamanlarda favorim N Y X'in bu primer'ı. Eğer henüz keşfetmediyseniz muhakkak bu ürünü almanızı tavsiye ediyorum. Fondöten öncesi bir C C krem uygulayacağım. Bunun için uyguladığım C C kremse bu Pure Beauty'nin C C kremi. S P F otuz faktörlü ve natural renginde bir C C krem. Dolayısıyla sürüldüğü zaman cildin rengini alıyor ve gerçekten bütünleşen bir krem. C C kremi sürdükten sonra cildimde hafif lekeler var. O lekeleri kapatmak için biraz corrector uygulayacağım. Bunun için uygulayacağım corrector L'Oreal'in Infallible Total Cover Corrector paleti. Yüzümün daha çok diğer bölgesinde olduğu için o bölgeye uyguladım. Şimdi bir fondöten uygulayacağım. Uygulayacağım fondötende Maybelline'in bu Fit Me serisinin yüz beş numaralı Natural Ivory rengini uygulayacağım. Şimdi kaşlarımı düzeltiyorum. Rival de Loop'un Super Slim Eyebrow Pen kalemiyle kaşlarımı birazcık dolduracağım. Şimdi yüzüme güzel bir transparan pudra geçeceğim. Bunun için en büyük fırçamı alıp yüzümü birazcık pudralayacağım.
Kontür için Miniso'dan almış olduğum bu ikili kontür paletini uygulayacağım. Şimdi far öncesi göz kapaklarıma bir baz uygulayacağım. Catrice'in bu eyeshadow bazını uygulayacağım. Bu bazı uyguladım. Bu bazı da gerçekten çok seviyorum. Şimdi bir kaş altıma concealer uygulayacağım. Bunun için uygulayacağım concealer Revolution'ın Conceal and Define Concealer'ı. Göz kapaklarımı fara hazır hale getirdim. Şimdi uygulayacağım far. Aslında çok karar veremedim. İki tarz böyle Fransız makyajı var. Böyle siyah tonlarda da var Fransız makyajı. Kahverengi tonlarda da var. Bilemedim bugün nasıl tonlarda makyaj yapalım. Şimdi far için Wet n Wild'ın bu Colorican far paletlerinden Rose in the Air'ı uygulayacağım. Şimdi birazcık daha kahve tonlarını vermek için N Y X'in bu H C P S on dokuz Highlight Contour Pro Single serisinin farını uygulayacağım. Şimdi Sleek'in bu paletiyle birazcık gözlerime aydınlık vereceğim. Şimdi Absolute New York'un bu metal eyeshadow'larından uygulayacağım. Şimdi bir eyeliner süreceğim. Eyeliner olarak da N Y X'in bu Epic Liner'ını uygulayacağım.
Şimdi bir rimel uygulayacağım. Rimel için de Revolution'ın bu rimelini uygulayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi aslında göz makyajım bitti ama duruma göre birazcık daha ilave edebilirim. Şimdi bir concealer uygulayacağım. Concealer sürmeyi unuttuk. Şimdi göz makyajımı tamamen bitirdim. Bu Revolution'ın Liquid Highlighter'ını uygulayacağım. Şimdi birazcık yüzüme liquid highlighter sürdüm. Sırada allık var. Allığı da likit uygulayacağım. Uygulayacağım likit allık Pastel'in Show Your Joy likit allığı. Bendeki rengi elli üç numara. Şimdi olmazsa olmaz Fransız kadının kırmızı rujunu süreceğiz. Rujdan önce önce bir kalem çekiyorum. Essence'in bu lip liner'ını çekeceğim. Ruj olarak bu yeni keşfim Rose Cosmetic'ten Matte Lipstick Color Show'larından doksan numaralı rengini uygulayacağım. Biraz daha highlighter geçeceğim. Bunun için N Y X'in bu High Gloss highlighter'ını uygulayacağım. Ve makyajım bitti. Gördüğünüz gibi farklı bir Fransız makyajı oldu. Birazcık eyeliner'ı değişik kullandım. Umarım bu tarz eyeliner'ları çekmeyi de seviyorsunuzdur. Hem gölge vererek hem de eyeliner çekerek farklı bir görüntü elde ediyorsunuz. Fransız makyajlarında da bu tarz değişik uygulamalar çok moda. Ben de birazcık farklı bir uygulama olsun istedim. Siz de bu şekilde makyajlar yapıp dışarıya çıkabilirsiniz. Gerçekten çok parizyen duruyor. Genellikle puantiyeli giyiyorlar ve ben de bugün size puantiyeli bir elbise giydim. İşte karşınızda bir parizyen kadın, yani Parisli bir kadın. Bu videoda size parizyen kadını nasıl olur birazcık kendi tarzımla anlatmaya çalıştım. Umarım bu makyajı beğenmişsinizdir ve farklı bulmuşsunuzdur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni gelecek diğer videolardan da haberdar olmak için Kanal bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz hepsini açıklama kısmında ve ekranda görebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.